Çılgın P C'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu arada bu kanalın ismi Emir Oynarken de abimle video çekeceğimiz için kanalın ismini Çılgın P C olarak kararlaştırdık. Evet, bu videomda, evet bu arada benim sesim kısıldı. O yüzden sesim kötü gelebilir. Evet, bu videomda PES iki bin on ikide kaleci olmayı göstereceğim. Bu PES iki bin on bir ve PES iki bin on üçte de oluyor. İlk önce bilgisayar diyoruz. Genellikle Program Files, Konami, PES iki bin on iki ve Settings'imize tıklıyoruz. Burada sağ köşede R harfi var. Oraya R giriyoruz ve tamam diyoruz. Ve sonra şimdi ben PES'e girmeyeceğim. Ben şimdi anlatacağım video uzun sürmesin diye. Siz olmazsa yorumlardan yazarsınız. Top sizde değilken Q R tuşuna basınca kaleci olabilirsiniz. Bir, ve birkaç kere bas, basın çünkü bazen forvetteyken falan olmuyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.